Uzun süreli sakatlığının ardından sahalara dönen Mauro Icardi, zaman zaman şans bulsa da %100 hazır durumda değil. Arjantinli yıldızın aynı zamanda yedek kaldığı için mutsuz olduğu konuşuluyor. Elbette ortada bir sözleşme durumu da var. Tangocunun mukavelesi 30 Haziran 2026 tarihinde tamamlanacak. Önce burası NETLEŞMELİ yani 32 yaşındaki forvet mevcut koşullarda sezon sonunda serbest kalacak. Bu süreçte bazı takımların menajeriyle temasa geçtiği ifade edildi. Ancak Mauro Icardi, temsilcisiyle görüşerek Galatasaray'daki durumu netleşmeden kimseyle pazarlık yapmayacağını söyledi. Şubat ayında 33 1.81 boyundaki golcü, 19 Şubat'ta 33 yaşına girecek. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kısa süre önce, Icardi'nin son senesi. Çok önemli bir oyuncu. Bu sezonda da aynı katkıyı takıma verecektir. Yeni sözleşme yapılıp yapılmaması bugünün konusu değil. Kulüp, sezon ortasına doğru bu konuyla ilgili karar verebilir açıklamasında bulunmuş.